Bugün sekizincisini düzenlediğimiz bu festivale katılan bütün sanatçı dostlarımıza hoş geldiniz diyorum. İranlı sanatçı dostumuzun buraya gelememesi bizi biraz burktu. Büyük Atatürk yüz yıl önce yurtta sulh, cihanda sulh diye savaşın herkese karşı kötü bir olay olduğunu bir kez daha vurgulamış ve bugün de gördük ki Amerika'nın, İsrail'in keyfi olarak İran'a saldırması Odunpazarı'ndaki festivali eksik bırakmıştır. Bunu protesto ediyorum, kınıyorum. Keşke o sanatçı kardeşimiz buraya geleydi, o hayalini kurduğu heykeli burada yapabileydi. Ama bu kötülükler bizi güzellikleri görmekten alıkoydu. Çeşitli festivallerimiz var. Bunları sürekli kılmanın mücadelesini yapıyoruz. Festivalimizin ana teması ağaç. Biz ağacın işe yaramayanını burada kullanıyoruz. Ama her ihtimale karşı diye festivalin sonunda bir orman üretiyoruz. Daha önce ürettiğimiz ormanlar dünyanın ihtiyaç duyduğu şeyleri isimlendirdik. Barış ormanı dedik, kardeşlik ormanı dedik, özgürlük ormanı dedik, demokrasi ormanı dedik. Bu yılki ormanımızın adını Silivri'de yatan, haksız yere tutuklanan belediye başkanlarımıza ithafen Umut Ormanı koymayı düşünüyoruz. O nedenle bu sene umudumuzu yitirmiyoruz. Bu yıl umut yılıdır. Bu yıl her türlü umutsuzluğa son verme yılıdır. Bu festival de onun en önemli ateşi olsun, dinamiği olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.